Bolu Dağı. Tünelden çıkıyoruz. Işık göründü.
Kaderimde yazım olayım. El aleme sor beni, Allah'ıma kurban olayım.
Ben o yari özlüyorum, yollarını gözlüyorum. Koynumda bir resmi figanıma.
Hızın düştü.
Çanakkale mektup yazdım, bağrımda ceylan gezdim.
Beştir.
Gayrı bu canımdan bezdim, varındayım sonuna.
Beşe alacaksın. Bana yatır, ileri. Az daha geri yatacaktın, farkında mısın?
Gayrı bu canımdan bezdim, varındayım.
Ha, vitesi. Bana, bana yatırdı, bana yatırdı, ara, bu tarafa esnettik.
Yok canım, geriye atmayacaktım. Hayır.
Ben o yari özlüyorum, yollarını gözlüyorum. Koynumda bir resmi var, yıllar yılı gizliyor. Yâre gidin turnalar, selam edin turnalar. Dermansız derde düştüm, bu dert beni yaralar. Ben o yari özlüyorum, yollarını öksüzlükten Ben o yari özlüyorum, yollarını gözlüyorum. Koynumda bir resmi var, yıllar yılı gizliyor. Yâre gidin turnalar, selam edin turnalar. Dermansız derde düştüm, bu dert beni yaralar. Ben o
Amasya'daki ev işe mi yarar?
Hasret gibi bir acı tatmamıştım ömrümde. Hasret gibi bir acı, sen beni bu dünyada ettin dilek ara. Ben ziyaret edilem bir Mübarek değilim. Seni seven bir kalbim var, ben yaşayan biriyim.
Yavaş geç.
Tatmamıştım ömrümde hasret gibi bir acı. Tatmamıştım ömrümde hasret gibi bir acı.
Tam bırak gitsin.
Sen beni bu dünyada ettin dilek ağacı.
yetmiş.
Yapıştı.
yetmiş bir yapma.
altmış dokuzda git yani. Tamam ellide gidiyorum.
O kadar da değil.
altmışta git, altmışta ya. altmış altmış iki. yetmişi de
İki ile mi gideyim? Evet.
İleri at diyor vitesi. Dörde at diyor.
Öyle ama şeyimi düşüreceğim ya.
İleri at diyor. Evet.
Hızımı altmışı geçiyorum, yetmiş.
Ya sen ne diyorsa onu yap. Basmak zorunda değilsin. At, rampa aşağı iniyor. Motoru rahatlat.
Gördün mü?
Evet.
yetmiş oldu.
Tamam düşür. Vitese frene bas, düşür hayat. Yapmak zorunda değilsin yani. Tamam bırak şimdi. Koridora girdin bile ha. Şimdi ceza yediysen hiç şaşma ya. Tamam ver gazı, ver gazı. Bak ekrana baksana hayatım, ben niye yani. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ayağını basarsın gider, çekersin yavaşlar yani. Bu kadar net yani.
Tamam be.
Yaşa kocacığım, bana getir, kendine getir. Hadi kocacığım, getir kocacığım, para getir, altın getir. Paşa kocacığım, yaşa kocacığım, bana getir, kendine
Bas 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 düşüyor, ekrana bak ekrana.
Azıcık bastığımda da çok yükseliyor hemen.
Ya o zaman frene dokunursun.
İşte elli dokuz altmış iki diyorum hayatım, bir düşüyor. Sen de elli sekiz oluyorum hemen bağırıyorsun.
elliye düştün ta.
Hastasıyız romantik. İzmir'e evinin en romantik evinde
Şu an Bolu'dayız değil mi?
Evet.
Burası cami mi? Evet, oradayız. Geldik oğlum. beş dakikalık yol kaldı.
Millet biraz bastığına göre bir şey olmuyor.
Tamam, burada basabilirsin biraz. E altmış gidiyorum baksana. altmış dokuz yetmiş gidiyor.
Ya altmış.
Koridoru geçtin zaten. Orada yetmiş bir yetmiş beş yaptın. Yediysen yedin cezayı zaten.
Kaç?
Işıklara geliyorsun şu an.
Sola geçeyim artık ben.
Müsaitsen geç.
Enerji.
Ya çok güzel ya.
Yavaş. Yavaş. Bana basıyor.
Sana ters basıyor.
Bana basıyor tabii ter.
Arabanın şeyini ödeyecek babam.
Az gaz ver, az az. Ne var acaba?
Sanki.
Yedi işte araba yavaş yavaş kalkıyor.
Ar arka, arkasında biz varız. Ödesin. Ne olacak?
Baba, sana bir şey soracağım.
Sor.
Hani e, biz derken motor bayağı bağırdı ya.
Evet.
Onun ne zararı var?
Oğlum pistonları kırar.
Piston derken hızlanma şey mi?
İçerisinde bir motoru çalışan pistonlar var.
Hayır, onu biliyorum da o piston kırılırsa ne oluyor?
Aynana bakarak dön.
Bir alayım mı?
Aynana bakarak dönüyor mu? Adamı sıkıştırıyorsun orada, farkında mısın? Allah'ım.
Allah'ım Allah'ım.
Vallahi ter bastı bana ya.
Camı açardım, sıcak oldu o yüzden. Benimle bir alakası yok.
Ya gözü kara gidiyor. Hiç aynaya bakayım demiyorsun ya.
Bir şey olmaz. Sen güven. No problem, elinden görmüyorum aynayı.
No problem. No problem.
Kadına da vurma.
Uçuracağım kadın.
O kadın niye koşmuyor?
Kim?
O kadın.
Koşmuyor. Niye koşsun oğlum?
E biz gidiyoruz, biraz hızlı yürüsün.
Sakinden gidiyoruz.
Kaplumbağa sanki.
<laughs> Allah Allah.
Kaplumbağa gibi şişmiş. Yürüyemiyor.
Güzel bir benzetme.
Burası Bolu. Ye yayalara öncelik verelim. İstanbul değil ki.
İstanbul'da herkes zaten birbirine çarpıyor diyor.
Ha? Okulun orada yaya geçidi var. Araba geçidi sanki.
Ee,
Hayatım çok hızlı böyle girişin var. Yaz yavaşla ne var ya? Vallahi korkutuyor abi. Bariyer göbeğe gireceksin zannediyorum ya.
Ya niye gireyim göbeğe ya? Ne iş?
Çok sert giriyorsun.
Olabilir ama göbeğe de girmem, merak etme.
ben de korkuyorum yani biraz.
Anasını satayım şimdi. Sorun bakalım. <laughs> Adamı derlendirmeyin lan.
Allah olsun.
Düz git, düz düz.
Yok ya, bundan gideceğim.
Bak burada adamın hakkı diyorlar, biliyorsun değil mi?
Ha, burada öyle ama.
Ha.
Ben İstanbul.
Yani adam dinlemez, girer önüne, suçlu olursun.
<laughs> Yeri, ge yeri geldiğinde İstanbul'da, yeri geldiğinde.
Vites vites.
Bebeğime.
Burada İstanbul hareketleri geçerli değil. Bu adamlar alışmış öyle.
Ben burada ineyim mi baba?
Yok oğlum, sıcakta ne
Ey Allah'ına gücüm ya.
Lan işin gücün yok mu oğlum senin ya?
işin var ya?
İnecekmiş. Bu kadar yol yürünür mü?
Aa. Baba.
Daha camiyi bile bitirmemişler baksana ya. Bir, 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 bir.
Aynı şey bir merdivenleri yap.
Bir hayatım önünde set var zaten, kalkamazsın. Bir.
Tamam. Aldım buraya.
Ev yapmış oldu.
Cücük. Ve geldik.
Bir varaydık eve.
<laughs> Ağzına güleyim var ya.
Arabaya gireceğim.
Annem arabaya gider mi?
Uçurum bak şimdi, siz mi değerlendirmeyin ha.
Ben girmez diyorum, bu girer diyor.
Zaten <laughs> uçurur gibi gidiyorsun. Hiç çukuru da kaçırmıyorsun maşallah.
Araba ağlıyor şu an.
Hiç kaçırmıyorsun çukuru maşallah.
Kaçırma.
Hiç hiç.
Kaçırma zaten. Biraz.
Bak.
İki vites attı.
Araba boşta.
Ay aşk.
Allah'ım şükürler olsun ya Rabbi.
Ağzına güleyim. Tüh.
Geldik.
Kim gelmiş? Ya.
İleriden döneyim de geleyim mi?
Yok yok hayatım.
Uyuyoruz.